İmam Gazali Hazretleri'nin tahric ettiği bir hadiste Sultanım Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Günah işleyen kulun bir aklı gider, bir daha da geri dönmez. Bak şimdi Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şerifte aklın nasıl eksildiğinden bahsediyor. Bir matematiğe koyarsak, doğumumuzla beraber akıl yüz ise, yaşam tarzımızla günaha batmış bir adamsak, günah işlemek bize çok normal geliyorsa doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi diye düşmeye başlıyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Ve devamlı olarak akıl seviyemiz düşüyor. Zayıflıyoruz. Zayıfladığımız zaman da kendimizin bile şaşıracağı işler yapıyoruz. Kendimizin bile. Yıllar önce bir tane genç adam vardı. Çok zengin bir çocuk. Bu bir tane kızı alıyor, evine götürüyor ve bir nalbura gidiyor, testere alıyor. Kızı yirmi tane parçaya bölüyor. Kızın parçalarını gitar kutusuna saklamaya çalışıyor. Bağırsaklarını başka bir çantaya koymaya çalışıyor. Saçma sapan işler yapıyor. Şimdi bu çocuk bu hale nasıl geldi? Normal bir adam böyle bir şey asla yapamaz. Bir insan bir insanı kesemez. Parçalara bölemez. Zombi filmlerinde bile böyle bir şey olmaz. Testereyi almış, yirmi parçaya bölmüş. Muhtemel testere filmlerinin tamamını seyretmiştir. Sorum şu, bu çocuk bu hale nasıl geldi? Bu akıl seviyesi nedir? Kafası biraz çalışan bir adam bunun hesabını vereceğine, Allah Teala karşısında bunun hesabını vereceğini düşünemez mi? Biraz çalışan bir adam iki adım sonrasını hesap edemez mi? Ben bu kızı öldüreceğim, bu cesedi nereye saklayacağım? Parçalar bölmüş, evin her tarafı kan içinde, bağırsaklar bir tarafta, kalp bir tarafta, ciğer dalak bir tarafta. Polis eve bir geliyor, bir bakıyor içeriye. Ne oldu burada diyor. Kurban kestim abi diyor. E, Ramazan değil kardeşim diyor. Adam vardı diyor. Bir araştırıyorlar, cesedi buluyorlar. Bu adam bu seviyeye nasıl geldi? Nasıl geldiğini anlatayım. Şımarık yetiştirildi. İstediği her şey verildi. Cebinde parası boldu. Bir günah işledi yetmedi. Üç günah işledi yetmedi. Nefis doymaz. Günah odun gibidir. Nefis ateş gibidir. Hiçbir akıllı adam şunu diyemez. Dur ateşe biraz daha odun atayım ki sönsün. Odun atayım ki sönsün. Ateş odunla sönmez. Odunu attıkça o parlamaya devam eder. Nefse günahı işlettikçe, zina ettikçe o daha fazlasını ister. İki kız ister, üç kız ister, doymaz. Erkek ister. Sapıklığın sonu yoktur çünkü. Lut kavmi nasıl sapıttı? Günah günahı kovalar, günah günahı kovalar. Bir akıl bir akıl gider, eksiye düşersin. Eksiye düştüğün zaman iki adım sonrasını hesap edemezsin. İşte ortada bir kızı yirmi tane parçaya bölmüş bir çocuk. Hayatı bitti. Hiç kimse muhatap olmaz, hiç kimse konuşmaz, yolda gören selam vermez, kaçar.
Haberlerde gördüm. Koğuşunun önünden kim geçiyorsa, çocuk kime selam veriyorsa, kime yanaşmaya çalışıyorsa hepsi bundan kaçıyor. Kaçan adamlar da mafya babaları ha, dikkat edin. Adam normal hayatında mafya babası içeriye atılmış. Kim bilir kaç kişi öldürmüş. Fakat çocuğu görüyor, kaçıyor. Kimse selam vermiyor. Koca koca agalar, reisler çocuğa selam vermiyor. Korkuyorlar. Bunun yaptığını kimse yapmaz kardeşim. Çarpılmış bu. İşte Efendimiz Aleyhisselam bizi bu noktada ikaz ediyor. Sakın ha, sakın hiçbir günahı hafife almayın. Çünkü işlediğimiz her günah bize eksi bir olarak döner. Akıl zayıflar. Akıl zayıfladığı zaman bizi istedikleri gibi şekillendirirler.